Dostlarım selamlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki izlenmelerimizi, takipçilerimizi ve beğenilerimizi şifre vermeden nasıl yükselttik ona bakacağız. Arkadaşlar bir deneme hesabı görüyorsunuz. Yani uçmuş durumda. Şahsi hesabım değil. Bakın mesela ben bu videoyu dün attım. Bakın bir gün önce yazıyor zaten. Abi 91 kişi tarafından beğenilmiş, 11.300 kişi tarafından izlenmiş. Sadece boş bir yani deneme videosu görüyorsunuz. Bizler bunların hepsini hesap.com.tr sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıklamanız yeterli oluyor zaten. Hemen aşağıdan linki göreceksiniz. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılayacaktır. Arkadaşlar sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. Yani herhangi bir sorun yaşayacağınızı asla ama sanmıyorum ki yaşamayacaksınız da. Çünkü sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Abi online olarak ne arıyorsanız sistemde var. Paket fiyatları da baya baya ucuz. Birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu sistemin çok güzel bir yandan bahsetmek istiyorum. Çekilişler günde en az 5 en fazla 20 adet çekiliş olabiliyor. Hepsi de birbirinden değerli. Yani zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi dostlarım bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, İninal, Tosla mevcuttur. Herhangi birini seçip ödemenizi yaptıktan sonra sosyal medyaya gelip direkt TikTok seçiyorsunuz. Bu arada sadece TikTok değil, dilediğiniz sosyal medya hesabınızı şifre vermeden ücretsiz denecek kadar çok çok ucuza da yükseltebilirsiniz. Bilginiz olsun. Baktığımızda abi neye ihtiyacımız var? Sadece izlenme de bakmayın. Beğeni olsun, takipçi olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. İzlenmeye bastık. Paket fiyatları direkt gözümüze çarpıyor. 500 bin adet Türk izlenme 30 TL. 500 bin adet izlenmeden bahsediyoruz. Bence hiçbir şey. 100 bin adet Türk izlenme ise 10 TL. Ve bunlar keşfet etkili. Bunları alırsanız hesabınızda keşfet yani engeli varsa bu paketler sayesinde keşfet engeliniz kalkıyor. Attığınız her video artık keşfet oluyor. Örnek veriyorum, 500 bin adet satın alacağız. Hemen satın ala geliyoruz. Onayladıktan sonra video linki istiyor. Direkt videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Yapıştır dedikten sonra anında satın almak istiyorum bastığınızda hemen geliyor arkadaşlar. Ben bu son videoyu bilerek yavaş yavaş yükseltiyorum. Çünkü her videoda örnek 10 bin, 20 bin, 30 bin video izlenme atıyorum ki yavaş yavaş yükselsin. Yeni bir video atma şeyinde olmayalım. Yani zahmetinde bulunmayalım. Diğer videolarımıza baktığınızda 1,5 milyon, 500 bin beğeni, izlenme bu şekilde bu şekilde gidiyor. Eğer ki bir şey olursa burada mağaza ulaşabilirsiniz veya alt köşeden destek butonu var, oradan da sisteme ulaşabiliyorsunuz. Videomuz buraya kadardı. Kaçırmanızı istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.